Sizin e, siyasi arenadaki ağırlıklı noktanız, çalıştığınız nokta, e, konular, e, ilgi alanınız veya ihtisas alanınız e, nelerdir? Onlardan da kısaca bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Ahmet Bey'in dediklerine tamamen katılıyorum. Sahra Bey'in dediklerine de katılıyorum. Biz artık burada kalıcıyız. Her e, sektörde olmamız lazım. Her yerde, her masada olmamız lazım. Benim çalıştığım konu ve alanlar çoğunlukla e, insan hakları, sosyal haklar e, ve gençlikle alakalı ve çoğunlukla da ırkçılıkla alakalı. E, ki görüyoruz gençlerimiz maalesef staj e, başvurularında bulduklarında, iş başvurularında bulunduklarında sınıf arkadaşları üç mektup yazıp iş buluyor. Bizim e, evlatlarımız maalesef yirmi, otuz, kırk mektup yazıyor. Bir kere bile görüşmeye çağrılmıyor. Bu çok büyük bir sıkıntı ve bu tabii e, morallerini bozuyor ve e, güzel yerlere gelmelerinde etkili oluyor. E, Avrupa Parlamentosu'nda bu güce gelecek sağcı partilere karşı direniş olması lazım. Avrupa Parlamentosu'ndaki e, benim yöneleceğim konular hukuk devletidir. Bizi ikinci sınıf vatandaşlığa düşüremezler. Bunun savaşını e, her şekilde vermemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda da gençlerimizle ilgilenmek istiyorum. Çünkü Avrupa'nın çoğu politikalarında e, üniversitelerle çalışıyorlar. Ama bakıyoruz ki bizim kendi evlatlarımızın yüzde altmışı, yüzde yetmişi meslek okullarında. Bunlar Avrupa programlarından faydalan, faydalanamıyor. Neden bunların e, e, güzel programlara gidip e, başka ülkelerde okuyup kendilerini geliştirip daha güzel bir şekilde e, imkan sunmamız gerekiyor. Bu neden sadece üniversite öğrencilerine olsun? Aynı zamanda ekonomi değişiyor. E, yeni bir yeşil bir ekonomiye doğru e, yol alıyoruz. E, bu konuda da tabii bizim e, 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 gençlerimiz çok güzel bir pozisyonda olabilir. Neden o tür e, hamarat işçileri Asya'dan buraya getirelim ki kendi aramızda çok e, güzel bu şekilde işler yapacak gençlerimiz var. Ama tabii ekonomik, eğitim, bu tür konulara da çok ilgilendim geçtiğimiz on sene. Ama anlıyorum ki daha da gittikçe ve bu sağcı partilerin gerçekten politikaları uygulamaya başladıkça bizim ilk savaşımız eşitlik her konuda. Ee, ve o eşitlik olmazsa istediğimiz kadar diploma alalım, istediğimiz kadar e, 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 girişimcilik yapmaya deneyelim. E, eşit görülmediğimiz sürece, eşit bir şekilde bize fırsatlar sunulmadığı sürece her zaman bir e, ikinci pozisyonda kalacağız ve bunu buna karşı bir savaş e, e, yavaş yavaş ciddi bir anlamda artık savaş diyorum çünkü eskiden bir mücadele falan diyorum <laughs> diyordum ama artık o kadar açık açık bakanlar e, işte Wilders olsun, diğer bakanlar olsun e, o kadar net bir şekilde ayrımcılık yapıyorlar ki e, bu artık bir, bir e, savaşa döndü. Biz buradayız, biz ev sahibiyiz, biz eşitiz.
E, bence önümüzdeki beş sene Avrupa Parlamentosu'nda en büyük konu bu olacak.
Ufuk Bey, belki e, yayınımızın da yavaş yavaş son, sonuna geliyoruz programımızın. Fırsat olmayabilir. E, şöyle bir soru sorayım. Siz de özetleyin. Yine arkadaşlarımız sizi tam ekran versinler. Hollandalı seçmen e, Ufuk Kahya'yı niye tercih etsin?
Çünkü e, değerli Hollanda'daki vatandaşlarımız, her masada bizden birinin olması lazım. Bizim yaşadıklarımızı, bizim kültürümüzü, bizim e, önemsediğimiz gelenekleri bilen ve bizim sıkıntılarımızı da direkt çevresinde gören insanların o sorulara sorması lazım. Nasıl istiyoruz ki parlamentoda daha fazla bayan olsun ve bunun kampanyaları yapılıyor. Parlamentolarda daha çok farklılık, çok kültürlülük olması lazım. Etnik köken, gelenek ve göreneklerimiz bir renktir, bir çeşitlilik katıyordur. Ve tabii bir kişi olarak bir şey yapamam. Avrupa Parlamentosu'nu yedi yüz yirmi üye bir bardak su gibi düşünün ve ben bir damla mürekkep. Her şeyi değiştiremesem de renk katabilirim ve bazı şeylere şekil verebilirim. En azından bunun gayretine girmek için oylarına talibim.
Evet, teşekkür ediyorum.